Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bilgisayarda nasıl video çekilir size onu söyleyeceğim. Arkadaşlar hemen direkt başlayalım. Bu bölümün bir tane daha bölümü gelecek. Söyleyeyim. Video nasıl çekilir 2 diye. Başka şeyler anlatacağım orada da. Ama tek bunu da yükleyebilirim. İlk önce arkadaşlar çekeceğiniz oyunları söyleyeyim. Minecraft, durun durun. Minecraft'ı zaten şu an elimde görüyorsunuz gibi. Bir dakika videoyu durduruyorum, ben yazıyorum. Evet beyler, devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz oyunlardan şu Minecraft, durun bir dakika. Minecraft durun, olmadı. Minecraft, Happy Wheels ve GTA'yı kesinlikle çekin. Ama benim önerdiğim oyunlar şunlar, farklı oyunlar: Slither.io, Agario, Minecraft, Happy Wheels, GTA, Online Kafa Topu. Şimdi nasıl video uygulamasını yükleyeceğiz diyeceğiz. Ben şu an Bandicam kullanıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu da çok güzel çekiyoruz da bir dakika videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi Bandicam'ı yüklediyseniz ilk önce bir genele girerim. Bakın benim işaretlediklerimi yapın. Allah. Bakın şu tıkladığım var ya. Bakın şurada tıkladığım Bandicam daima pencere. Onu tıklayın. Bandicam başlattığında tam ekran kaydını başlat. Bunu da tıklayın arkadaşlar. Bakın şu bıraktığımı ve tekrar tıkladığımı. Görüntüye girdiğimizde kısa yol T'yi tıklayın. JPG yüksek kaliteyi tıklayın. Çıktı da bunlar benim videolarım. Bilgi. İşte arkadaşlar böyleydi de bir şey daha vardı. Bekle. Ha, burada kaydet durdur klasörü açık olsun. Webcam kapsamını eklemek istiyorsanız ekleyin. Şimdi bilgisayarlar için bir tane daha bir program var, onu göstereceğim size. Bizim internetimiz biraz kötü de onun aşamasını beklerken ben de videoyu durdurayım. Evet beyler, devam ediyoruz. Bilgisayarlar için bir tane daha güzel bir uygulama. Bandicam şeyi yok arkadaşlar. Hani şuralarda Bandicam falan reklamı yazar ya. O yok. Ama söyleyeceğim uygulamanı isterseniz indirin, isterseniz indirmeyin ya da Bandicam indirin. OBS. OBS'de sadece şöyle. OBS'de sadece şey yapamıyorsunuz, videoyu durduramıyorsunuz. Mesela arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum dediğinde durduramıyorsunuz. Kötü yanı sadece ama güzel video çekiyor.
Kaydı yüklüyor hala. Arkadaşlar bu aralar çok bilgisayardan çekiyorum bildiğim videoları. Yok ya. Bir tane çektim. Sadece Baby Wheels çektim. Bu arada kışın Minecraft gelecek ya da birkaç gün sonra da şunu bir açılmasını beklerken tekrardan videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü şeyler var. Mesela bakın ben şuna gireyim. Bir dakika. Hı. Ben de şunu da şuraya koyayım. Okey. Bakın burada bir sürü bir şey oluyor. Ben muhtemelen Bandicam'i Java'dan indirmiştim. Ben size ama Bandicam'i şey yapıyorum. De bakın bir Bandicam diye yazalım. Bir dakika, videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Siz buradan Bandicam Free Download indirin. Ama Bandicam'in ücretsizinde tek bir tane bir kötü yan var. Arkadaşlar sadece 10 dakikalık video çekebiliyorsunuz. Ben de bilgisayardan zaten 10 dakika çekeceğim. Arkadaşlar oradan Bandicam yazdığınızda oraya girin ikinci yere. Sonra bakın burada Download Bandicam yazıyor. Buna basın, indirecek. Burada böyle şeyler gösteriyor. Burada fotoğraflarını falan gösteriyor Bandicam'in. Webcam içeriği falan gösteriyor. Hatta bakın buralarda bir şeyler gösteriyor. Şimdi ise sıra geldi YouTube'a. Evet arkadaşlar. Şimdi benim kanalımı görüyorsunuz. 55 aboneyiz şu an. Gayet iyi gidiyoruz. Bu aralar çok büyük bir artış oldu gerçekten. 1872 görüntülenmemiz var. Küçük resmi geçenki videoda anlatmıştım. Daha bilgisayar kastı. Oldu. Ha, bakın ben burada birinci YouTube derslerimizi yolladım. Küçük resmi nasıl yapılır diye. İsterseniz onu da izleyin. Şimdi bakın şuradan yükleye tıklayacağız. Şimdi videonun yükleme aşaması, yani bilgisayarda belki bilmiyorsunuz olabilir. Ben yine de onu söyleyeyim. Yükle YouTube'a gidiyorsunuz. Buradan ama yükleye bastığınızda isterseniz buradan canlı yayın yapıp basıp telefon numaranızı falan yazıp canlı yayın yapabilirsiniz. Ben normal video çekip de canlı yayın yapıyorum. Çünkü telefon numaramı aktarmak istemiyorum. Neyse burada yükleniyor diyor. Buradan işte dosyalarınıza giriyor, bakın. Yüklenen dosyaları seçin diyor. Buna basıyorsanız bir tane dosyanızı seçiyorsunuz. Sonra da yazıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı, like atmayı. İyi seyirler. Bay bay.